Bir insan neden korku oyunu oynar? Bir, kendini sevmiyordur. İki, kalbini sevmiyordur. Üç...
Gerizekalı.
Kim konuştu lan? Neyse dediğim gibi... Üç...
Beyinsiz.
Kim konuşuyor oğlum?
Buradayım burada.
Ha?
Gerizekalı.
Kalbim? Sen mi konuştun?
Gerizekalı, kalbin diğer tarafta, ben orada değilim.
Depresyon. Bugün oynayacağımız <laughs> oyunun adı bu. Acaba bizi ne tarz olaylar bekliyor? Kulağımın içi terledi. Çok uzun yazılar var, okumayacağım. Depresyon. Tamam da oyunun menüsünde bu yazıyı görmüştük zaten. Oyunun ismini unutmamamızdan emin olmam. Dışarısı çok sesli. Hiçbir şey duymamak için her şeyimi verirdim. Eğer renk yoksa nasıl güzel bir şey çizebilirim ki? Sadece iki rengin olduğu zaman güzel bir resim çizemezsin değil mi? Bana da öyle. Aa, kontrolü bize verdi. Öncelikle şuradaki dönen şu lambalı zımbırtı benim bir sinirime dokundu. Onun dışında Mimar Sinan Bey güzel kutular yerleştirmiş. Dışarıda fırtına kopuyor ama bizim çok umurumuzda mı değil. Bununla etkileşime geçebiliyorum ama geçmeli miyim? Geçelim. Depresyon. Her taraf gri, her taraf kan, <laughs> her taraf ceset. Bugün çok önemli bir gün. Geç kalamam. Yoksa yemek sepetinden indirimli kupon mu kazandın? Hayır, şaka yaptım. O zaman bir dakika etkileşime geçebileceğim bir şey mi bulmam lazım? Burası çok karanlık. Aha, el çıktı karanlığın içinde. Ne var burada? Yanlışlıkla dışarı... Wow, wow, wow. E, merhaba hanım beyefendi. E, gerçek değil ki. Suratında çok tatlı bir gülümseme var. Niye depresyondasınız ki? Bana dokunma. Bu kadar agresif olmana sebep olacak ne olmuş olabilir burada? İstediğin zaman uzaklaşabilirsin. Ya sen, siz benden neden nefret ediyorsunuz? Ben ne yaptım ya? Ben de... <coughs> Özür dilerim, senin için zamanım yok. <laughs> Zaten çok çirkin birisin. Sen de mi bana kötü davranacaksın? Benden uzak dur. Ya bu kadar mı çirkinim ben? Bak bir de dil çıkarıyor şerefsiz ya. Meşgul olduğumu göremiyor musun? Belki körüm, göremiyorum. Meşgul olduğumu göremiyor musun? İstediğin zaman gidebilirsin. Meşgul olduğumu göremiyor musun? İstediğin zaman gidebilirsin. Benden uzak dur. Bana dokunma. Abi kimse harbi beni sevmiyor. Ben ne yaptım? Bu kadar mı? Siz hiçbirinize dokunmadan geçiyorum. Beni hak etmiyor bu dünya. Bu dünya beni hak etmiyor ve karanlığın içinde kayboldum galiba. Ah! Dışarı çıktım. Şansını test et. Hiçbirinize selam vermeyeceğim. Hiçbiriniz beni sevmiyorsunuz. Beni hak etmiyorsunuz. Bu evler neden bu kadar dev gibi mesela? Bismillah diyelim, şöyle sağ ayakkabıyla sağ ayakla bir gire. Oo! Bu oyunda daha bir şey olmadı ama lambadan korktum. Burası tanıdık gözüküyor. Ama ben daha önce buraya geldiğimi hiç sanmıyorum. Abi burası, burada bak sağdan soldan bir şeyler fırlayabilir işte böyle. Merhaba. Buraya gitmesem iyi olacak gibi ama neyse gideceğiz. <laughs> <laughs> Neyi alkışlıyorsunuz? Ben az daha kalp krizi geçirdim burada ya.
Bayanlar ve baylar, şansını test etmek isteyen başka birisi. Kulağa eğlenceli geliyor değil mi? Aşırı adrenalin ve duygular almaya hazır olun. Ve unutmayın, bu teste hayatınızda sadece bir defa girebilirsiniz.
Ben kimle konuşuyorum? Orada kimse yok. Bence burada bir seslendirme olsa tam olarak böyle olur.
Şimdi haydi başlayalım.
Aa, ne? Hayır, vurma beni. Beni vuramazsın. Vuramaz, saklandım. Shoulder peek. Ha, Zantares peek. Zantares peek. Zantares peek, saklandım. Aa, vurulmadım. Vurulmadım ama kulağımın içi ter ter ter.
Umarım bugünü sonsuza kadar hatırlarsın.
Emin ol, ben bu suratı ölene kadar unutmam. <laughs> Oo, ya, evime bir daha geldim. Neden? Aynı döngüyü mü yapıyorum? Bir dakika bir dakika. Neden bu kadar telefon spawnlandı evimin içine? Ben bu camdan aşağı atlamak istiyorum ya. Bırakın beni. Birisi oyun için bir bilet daha bırakmış kapımızın önüne. Neden? Ben zaten şanslı çıkmıştım. Aa, oğlum bu ne? Elimde beş litre su var. beş metre. Ulan burada suyum varmış, unuttum ya. Ah, buradaki hiç kimse yok. Umarım ölmüşsünüzdür.
Hey, sessiz olun biraz. Burada düşünmeye çalışıyoruz herhalde. Depresyondayız.
Şansını test et. Abi kimse yok. Hepsi öldü. Bir ben mi kaldım? Selamünaleyküm abi. Seninle bir daha konuşmuyorum. Direkt içeri giriyorum. Ha, öyle olmuyormuş. Aa! Abi şundan ikinci kez korktum ya. Çok sıcak. Allah'ım ben eriyip bitmeden önce şu oyun bitsin ya. Aynı koridor. Koridorla bakışıp duruyorduk. Ve biliyordum bugünün sonunda öleceğim. Neyse bunu bir an önce yapalım da kurtulalım şundan. Hop hop. Santares peek ha? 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 Vur lan, vurabiliyorsun. Ve karanlığın içine bir kez daha daldım. Aynı şeyden niye ben korkup duruyorum ya? Vurma vurma. Hadi Zantares peek. Vur bakayım hadi. Hadi. He? He? Aa!
Seni hatırlıyorum. Bu aptal suratsız çılgınları kandırabilirsin. Ama beni kandıramazsın.
Ben bir şey yapmadım ki. Ben ne yapmış olabilirim?
Gerçekten tekrar buraya gelmeyi düşündün he?
Evet, bu bunu ben yaptım. Evet, haklısın. E,
Eğer buraya tekrar geldiysen demek ki hayatının hiçbir değeri yok. Bu gerçekten komik. Kanını yerde görmekten mutluluk duyacağım.
Abi böyle bir şeyde mutluluk duyulmaz ki. Harbi duyulmaz. Nutcracker abici.
Senin parçalanmış ölü vücudu ve altındaki cümlenin ne anlama geldiğini bilmiyorum. <laughs>
Kulaklarım terledi. Bir tren yolu mu? Bu tren yolu mu? Tren yolunun burada ne işi var diye bir sürü soru sormak istiyorum ama saçma. Aa, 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 kaç! Geliyor! Hu, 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 hu. Geliyorlar! Bırakın beni gideyim, bırakın beni gideyim. Ne olur bırakın beni gideyim, ne olur bırakın beni gideyim. Ha, çıkış, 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 bırakın beni gideyim. Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Çıktım mı? Terledim, terledim. Suratıma bakın, terledim. Arkadaşlar, siz bu oyunun konusunu anlamadınız ama ben sizin için kısa bir şekilde özetleyeyim. Bu oyunun vermeye çalıştığı mesaj: mal olmayın.